Zaten terledim.
Evet arkadaşlar, Sinan abi kuruluk işlerine devam ediyor. Sinan abi kolay gelsin. <laughs> Şimdi Gülşen abla da bize iş çıkardı arkadaşlar. Odun yaracağız şimdi. Bahçemiz de bu şekilde. Sinan abinin alet ve edevatları. Arkadaşlar şimdi burada biraz spor yapacağız. Kedilere de Gülşen abla nasibini vermiş. Ekmek yiyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi son bitim aşamasında. Sinan abi verandasını falan çok güzel yaptı. Burada da köy usulü musluk arkadaşlar. Bu şekilde. Karşıda da sera var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odun nasıl kırılır? Şimdi onu deneyeceğiz.
Arkadaşlar balkan sapı elimde kaldı. Şimdi Gülşen teyzemiz bize ekmek açtı. Yemekten sonra bir de çay demledi. Porselen çaydakta gördüğünüz gibi sacın üzerinde. Bakalım çayımız da olmuş mu? Evet, kaynamaya az kalmış arkadaşlar. Karşıdaki de evimiz.
Yap abi onu oraya. Bir tane de şu poşeti versene bana. Siyah poşet nerede?
Arkadaşlar getirdiğimiz suntaları Sinan oraya montalıyor şu anda. Burası arkadaşlar fırın evi. Şimdi arkadaşlar şurada seraya da bakalım. Seranın içine bakalım neler ekmişler.
Bana testere verin ya.
Arkadaşlar buraya maydanoz ekmişler. Bunlar da yeşil soğan. Arkadaşlar marullar da ekmiş Gülşen teyze. Bunlar da tere arkadaşlar. Evet, rokalar da burada. Gördüğünüz gibi küçük bir görkemli minnacık bir sera. Şu şekilde. Arkadaşlar şu bildiğim kadarıyla zakkum. Tam olarak emin değilim ama zakkum olması lazım. Burada da kiraz ağaçları var. Arkadaşlar burası da gördüğünüz gibi komple lavanta. Evet, komşuların hayvanları da karşıda arkadaşlar.
Arkadaşlar keşke daha öncesinden evin inşaat halini de çekmiş olsaydım. Onu da videonun içine koyardım. Evin yapılımı gerçekten çok güzeldi. Kullanışı falan çok güzel. Üstte gördüğünüz gibi kuşluklar var. Her birinde bir tane oda saklı. Yani ustalığı falan gayet mükemmel oldu. Arazisi de bu şekilde. Arkadaşlar hayvanları da görüyorsunuz. Gel. Biraz sinirli arkadaşlar. Evet, bir tane daha geldi arkadaşlar yanımıza. Misafir gelmiş. Gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Ekmek bitti. Boşuna kaçma. Arkadaşlar burası da kümes. Şu an tavuklar Taşköprü'de. Burası da geriden şöyle bakalım. Evet, gayet şık. Evet, tavukların yerleri arkadaşlar. Şu an kış ayı olduğu için meyveler çiçek açmamış. Arkadaşlar yazın geldiğinizde şu gördüğünüz boyutlar komple meyve. O karşıdaki gördüğünüz yerler komple çiçek açıyor. Kiraz ağacı, ceviz ağacı, bir sürü her çeşit meyve mevcut yani. Burası da evin. Arkadaşlar burası üç kademeli. bir, iki, bir de burası üç kademeli. Evet, fırın evinde bu şekilde görünümü. Evet. Kırdığımız odunları da üzerine Gülşen abla saç koymuş. Yağmur yağar diye. Burada da bir sürü meyve çeşitleri var.
O da mı çekiyor?
Evet, bu da çekiyor şu anda. Sinan abi burası da bayağı kalabalıkmış ya.
Şimdi beni.
Dur göreceğim birazdan. Caminin ne tarafında?
Yok yok.
Gelsin bak. Gel dümdüz gel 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 düz gel düz minareden ya doğru gel.
Şöyle ha.
Eğil aşağı. Gördünüz değil mi? İyi bak.
Elin yanındayım.
<laughs> İyi hadi.
<laughs> Alo.
Arkadaşlar fırın evinin bütün işi bitti. Şu anda üzerine şıngıl seriliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.